Merhabalar. Bugün sizlere DÜNYANIN 7 HARİKASI hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. DÜNYANIN 7 HARİKASI ya da eski dilde Acayip-i Sebai Alem tamamı insanoğlu tarafından inşa edilmiş olağanüstü antik yapı ve yapıtlardır. Ayrıca antik dönemin 7 harikası adıyla da bilinir. İlk olarak M.Ö. 5. yüzyılda tarihçi Herodot tarafından ortaya atılan bir kavramdır. M.Ö. 4. yüzyılda Sidonlu Antipatros tarafından ilk olarak DÜNYANIN 7 HARİKASI üzerine adlı eserle oluşturulmuştur. Günümüzde geçerli kabul ettiğimiz 7 harika listesi M.Ö. 2. yüzyılda son şeklini almıştır. Günümüzde DÜNYANIN 7 harikasından sadece Keops piramidi ayaktadır. Diğerleri yangın ya da deprem gibi nedenlerle yok olmuşlardır. Giza piramitlerinin üçü birden DÜNYANIN 7 HARİKASI listesine dahil değildir. Piramitlerden sadece Keops piramidi bu listeye girmiştir. Keops piramidi 4. Hanedanlık zamanında M.Ö. 2560 yılında Firavun Khufu tarafından yaptırıldı. Yapımının 20 yılı aştığı sanılmaktadır. Piramit yapıldığında 145,75 metre yüksekliğindeydi. 7. yüzyılda Babil Kralı Nebukadnezar tarafından yaptırılmıştır. Babil'in çorak Mezopotamya çölünün ortasında ağaçlar akan, sular ve egzotik bitkilerin bulunduğu çok katlı bir bahçedir. Zeus heykeli, M.Ö. 450 yıllarında Zeus için olimpiyatlara ismini veren olimpiyada yapılmıştır. Zeus heykeli bir tahta iskelet üzerine altın, fil dişi ve metal parçalar yerleştirilerek Partenon'un içinde yapılmıştır. Rodos heykeli, 32 metre yüksekliğinde demir ve taşla desteklenmiş bronzdan yapılmış bir heykeldir. Rodoslular tarafından Helios'a ithafen yapılmıştır. Yapılışından yok oluşuna kadar yalnızca 56 yıl geçmesine rağmen Rodos heykeli dünyanın 7 harikasından biri olmaya başarmıştır. Rodos heykelinin yapılması tam 12 yıl sürmüş ve heykel M.Ö. 282 yılında bitirilmiştir. İskenderiye Feneri. Tehlikeli kıyı şeridi boyunca gemicileri yönlendirmek amacıyla Mısır'ın İskenderiye kentindeki kıyısındaki Faros adasında yapılmıştır. Proje M.Ö. 290 yılları sonunda başlamıştır. Fenerin en gizemli yanı gündüzleri bile güneş ışığını denize yansıtmak amacıyla tasarlanmış cilalı bronz aynalarıydı. Geceleri ise aynaların önünde ateşler yakılıyor, böylece aynanın yansıttığı ışık gece yaklaşık 50 kilometre mesafeden görülebiliyordu. Fener 1480 yılında Memlük Sultanı Kayıtbay tarafından Fener'in olduğu yere yapılan bir kalede malzemeleri kullanılmak üzere tamamen yıkıldı. Kral Mausolos'un mezarı Halikarnas Mozolesi, Kral Mausolos için karısı ve kız kardeşi tarafından yaptırılmış bir mezardır. Bodrum civarında yapılmış ve yapımı M.Ö. 350 yılında tamamlanmıştır. 4 tane savaş atıyla çekilen bir savaş arabası heykeli ise piramidin tavanını donatıyordu.
Artemis Tapınağı. Efes'te bulunan tapınağın temelleri M.Ö. 7. yüzyıla dayanmaktadır. Pazar yeri ve dini müessese olarak kullanılıyordu ve aynı zamanda Diana Tapınağı olarak da bilinir. Tanrıça Artemis'e ithaf edilmiştir. Tapınak tamamen mermerden inşa edilmiştir. Tapınak Lidya Kralı Kroisos tarafından başlatılmış 120 senelik bir projenin eseridir. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info@konsantrebilgiler.com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.